Ne yiyorsun oğlum sen öyle?
Indomie noodle baba.
Indomie noodle'ını ya yürü git bildiğin erişte noodle müdül.
Nesi varmış ya, üç dakikada leziz yemek işte.
<laughs> Allah Allah. He he ya noodle demesi zor. Alın düzleştirin de spagetti dersiniz.
Ya ne bu sürekli bir ön yargı?
<laughs> Ya bırak, ne dinleyeceğim el alemin eriştesini, Allah
Al bir dene bak.
El alem değil be, Tekirdağ'da üretiliyor bu.
Allah. Demek hala peşimizdeler ha? Önce duvar yaptılar, durduramadılar. Sonra sultanlarını üstümüze saldılar, bizi birbirimize düşürdüler. Ama yetmedi demek.
Vay.
Oyun büyük yeğenim.
Boş ver oğlum, çok televizyon izliyor baban ondan böyle. Neyse sen bulaşıkları yıkamayı unutma değil mi?
Hayırdır? Niye ben bulaşıkları yıkıyorum?
E biz bulaşık çıkartmadık ki baba.
Bak düştük birbirimize. Uyanın artık, görün oyunu.
Ya bir şey diyeceğim baba. Bu dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın demiş ya Sun Tzu.
Sun Tzu ne, öyle okunmaz o. Sanzu öyle söylenir. Sanzu.
Sen nereden biliyorsun ki doğru söylenişini ha?
Ben e,
Yoksa...